Bilmiyorum neler olur. Yani başına bir şey de gelebilir. Kalbi de var adamın ya. Öyle bir şey olursa Allah korusun. Vebali size.
E, tamam. E, e, bu gece size gelebiliriz.
Gerçekten mi? Bir dakika. Bir... Gelebiliriz derken?
Gelebiliriz derken gelebiliriz işte. Duyduğun gibi yani. Sizi boş bırakacağım mı sandınız? Ben de sizinle geleceğim.
Yo, gelin tabii ki. Ee, tamam canım, sorun değil. Ee, ama şunu...
Kerem Bey burada mısınız? Müsait misiniz?
Müsait, müsait. Hadi oğlum işine, hadi.
Tamam, anlaştık o zaman değil mi? Ayşe geliyor.
Anlaştık, anlaştık.
Ya.
Tabii gece geleceğimi biliyor, kim bilir masum yavrumu hangi odaya kaçırdı.
Bir tek annenin öğrenmesinden korkmuyordum biliyor musun?
Ben de en çok onun öğrenmesini istiyordum. Ya sorgusuz sualsiz kabul eder, yanımızda olur diyordum. Ama
Gerçi ben de hak <laughs> vermiyor değilim çünkü başlarda güvenilir biri gibi görünmüyordum değil mi?
tamam da sen hiçbir şey yapmadın ki. Her şeyi ben başlattım.
İsteyerek mi başlattın? Abinler zorladı seni, zorla evlendireceklerdi. Diyorum ben de senin yerinde olsaydım belki ben de aynısını yapardım. Üzme kendini, boş ver.
Ya şu an Sabri ile evlenmiş olduğumu düşünmek bile istemiyorum. Yani ya delirirdim ya da böyle yıkılırdım, yataklara düşerdim.
İyi, düşünme, düşünme. O zaman ne diyelim? İyi ki bu oyuna başlamışız. Gerçi başlarda biraz zor oldu ama.
Biraz mı? Ben seni boğmak istiyordum sürekli.
Siz de az değildiniz Ayşe Hanım. Hı? <laughs>
Vay be, nereden nereye? Kerem Yiğiter'e aşık olacaksın deselerdi hayatta inanmazdım. Güler geçerdim vallahi.
Güler geçerdin öyle mi? Bana da Ayşe Özkayalı'yı deli gibi seveceksin deselerdi, ben de
Hı. Hı.
Ben gülmezdim. E hatırla atölyede seni ilk gördüğümde nasıl çarpılmıştım? Hı? Sen hiç yüz vermemiştin gerçi.
Şimdi geçmişi bence artık boş verelim. Çünkü bizim için mutlu günler bayağı uzakta ileride görünüyor.
Maalesef.
Allah Allah. Bu çocuklar, bu çocuklar birbirlerine aşık ya.
Seni, beni, bu sahte evliliği. Yani bunların hepsini bir kenara koy. Annem aşık olduğumuzu öğrendiğinde arkamızda olur, yanımızda olur sanıyordum hep.
Melahat anneyi bile ikna edemediysek diğerlerine söylediğimizde bakalım neler olacak.
Ben size söyleyeyim ne olacağını.
Anne?
En azından üç kişi olacaksınız. Anneniz arkanızda. Gel, gel.
Anne? Kuzum.
Gel damat, gel.
Sarılmaya geliyorum.
Gel sarıl. Gel hadi. Oy, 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 oy. Annem, annem, annem. Bak damat, gerçek düğün olana kadar kızıma dokunmak yok ha.
Aa, yok artık tabii ki. Aşk olsun yanına yaklaşmam bile.
He, iyi. Şimdi ben odama gidiyorum, yatacağım. Ee, yarın sabah kalkarız, üçümüz kafa kafaya veririz, bir plan yaparız. Ama anneni de aramıza almamız lazım. Bak o çok mühim.
Tabii tabii siz nasıl uygun görürseniz. Ee, ama siz hiç merak etmeyin Melahat anne. Ee, bundan sonra korkmak, geri adım atmak falan yok. Gerekirse herkese söyleriz. Biz daha fazla böyle yaşamak istemiyoruz çünkü.
Yürü be Kerem.
İyi, hadi o zaman Allah rahatlık versin.
Size de.
Hadi bakalım.
İyi geceler annem.
İyi geceler kuzum.
Ayşe,
Kerem.
geleyim mi yanına?
Üf, ne diyorsun ya? Annem daha yeni çıktı. Az önce çıktı ya. Ne dedi?
Şaka da mı yapamayacağız Allah Allah.
Şaka yapmıyorsun sen. Beni deniyorsun. Hem tepkilerimi ölçüyorsun değil mi? Hadi yat yat.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay çok soğuk. Kim? Kim o bu saatte?
Ne bileyim Volkan'dır yine başı belaya girmiştir, yardım istiyordur. Ha yok, Muharrem Bey arıyor.
Muharrem Bey kim?
Bizim muhasebeci bir şey konuşacaktık bugün de halledemedik. Ben bir bakayım.
Buyurun Muharrem Bey.
Kerem Bey kusura bakmayın. Bu saatte arıyorum. Ne zaman olursa olsun arasın demişsiniz.
Hiç önemli değil. Ee, iyi yaptınız. Ben de size bir şey soracaktım zaten. Heh, e, Muharrem Bey, e, konuyu anlattılar değil mi size?
Evet, e, Kenan Özkayalı'dan alınan kahvenin işlemleriyle ilgili.
Nasıl, kimden alındı?
Kenan Özkayalı'dan efendim.
Nasıl, şimdi kahveyi babam başkasından alıp Kenan Bey'e vermemiş mi?
Hayır, hadise öyle olmadı, ben hatırlıyorum. Babanız kahveyi Kenan Özkayalı'dan satın aldı.
Niye kahveyi alsın ki babam?
Borcuna karşılık aldı.
Borcu... Ka- Hiçbir şey anlamadım.
Bu Kenan Özkayalı'nın piyasaya çok borcu vardı. Borcu olduğu kişilerden birisi de babanız. Babanız rakiplerden erken davranarak kahveyi hemen aldı. Parayı kurtardı.
Ee, babam borcuna karşılık kahveyi aldı. Doğru mu anladım?
Aynen öyle efendim.
Bir yanlışlık vardır onda. Bir yanlışlık olmalı.
Hayır efendim. Hatta bu olaydan sonra Kenan Bey kriz geçirdi. Hastanede yoğun bakımda bayağı kaldı. Daha sonra bu olaydan sonra görüşmediler zaten. Bende ilave belgeler var. Döndüğümde takdim ederim arzu ederseniz. Kerem
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?